Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte 15 yıllık bir bilgisayarın içini açıp temizleyeceğiz. Ayrıca termal macunu yenilemeye çalışacağız. Aslında bilgisayarımız tam olarak 14 yıllık ama biz bunu 15 yıllık diyelim. Başlığa 15 yıllık yazacağız. Laptopumuz şöyle açarsak bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı eski bir bilgisayar. 2007 yılında yanlış hatırlamıyorsam bilgisayar almıştık. Bu abimin bilgisayarı, abimin laptopu gerçekten çok işimizi gördü. Çok oyun oynadık. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Bilmiyorum kameraya görünüyor mu ama şurada aşınmaları görebiliyorsunuz. FIFA 2007 oynamaktan ve Need for Speed Most Wanted oynamaktan bu hale geldi. Aslında oyun oynatmak için iyi bir bilgisayar değil. Çünkü içerisinde paylaşımlı bir ekran kartı var. Ama biz yine de o zaman oyun oynuyorduk. Yani takılıyordu makılıyordu ama aşırı derecede zevk alıyorduk. Şimdi kamerayı yakına alıp temizlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kameramızı yakına aldık. Şimdi bilgisayarımızı açmaya başlayacağız. Bilgisayarımızı tekrardan bir yakından göstermek istiyorum. Bilgisayarımızın markası DATRON marka. Hatta şöyle işlemcisine falan bakalım. İlk alındığı zaman Windows Vista Starter yüklüydü zaten. İçerisinde Intel Pentium Dual Core bir işlemcisi var. Ekran kartı da zaten paylaşımlı. Eski tip S3 ekran kartları var. Hani şu an zaten kullanılmıyor öyle bir ekran kart modeli. Böyle bir ekran kartı var. Görüyorsunuz yani tasarımı bence çıktığı yıla göre gerçekten bayağı güzel. Sağlam da bir laptop. DATRON markası dediğim gibi. Yani bu zamana kadar hiç üzmedi. Bir sıkıntı çıkarmadı. Hatta inanır mısınız bataryası hala çalışıyor. Ama 10 dakika 15 dakika dayanıyor. Buna da şükür. Hani 15 yıllık bilgisayar sonuçta. Şimdi arkasını çevirelim. Vida ile açmaya başlayacağız şimdi. Bu arada laptopumuzun tam modeli de belki merak edenler vardır. DATRON VA250P diye geçiyor. Yani pek merak eden olmaz ama yine de <laughs> söyleyelim. Hard diskimiz burada gördüğünüz gibi. Hard diskimizi hatta çıkartalım. Şöyle hard diskimizi hatta yakından bakalım. Toshiba'nın bir hard diski. 160 GB olması lazım. Hala çalışıyor. Bir sıkıntısı, bir sorunu yok. Sadece çıktığı yıla göre, bu zamana göre daha doğrusu yavaş.
Vidaların boyutları farklı olduğu için o yüzden böyle şematik olarak çıkartıp dizerseniz sonradan toparlarken daha iyi olur. Yoksa karıştırırsınız, uğraşırsınız. Mesela bu bayağı uzun gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım. En önemli şeyi unuttuk. Bataryayı çıkartacağız. Bataryayı çıkarmayı unuttuk. Zaten pek içerisinde bir şey yok da. Yine çıkarmakta fayda var. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarın buradaki kasasını açtığımız gibi direkt karşımıza geldi. Oldukça temiz. Gerçekten hiç temizlenmedi. Bu zamana kadar hiç temizlenmedi. Yani eskiden meraktan dolayı burayı açmıştım ama o zaman temizlemeyi bilmiyordum zaten. Çok küçüktüm. Şurada iki tane RAM'imiz var. Hatta şu RAM'leri çıkartalım. Gördüğünüz gibi RAM 1 GB DDR2. İki tane bu RAM'den var. Gerçekten güzel bir duygu ya. Eski bir bilgisayarın bir parçasını çıkarmak, dokunmak. Bu da aynı şekilde 2 GB, pardon 1 GB DDR2 RAM, SDRAM diye geçiyor. Uçlarında herhangi bir oksitlenme ve benzeri bir durum yok. Olsaydı normal bildiğimiz silgiyle şuraları temizleyebilirsiniz. Ama şu anda bir oksitlenme yok. İkisi de gördüğünüz gibi tertemiz. Sanki sıfır, yani şu anda sıfır alınmış gibi görünüyor. RAM'lerimizi kenara koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi soğutucuyu çıkardık. Termal macunu gerçekten tam 15 yıllık bir termal macun. Gerçekten kupkuru olmuş gördüğünüz gibi. Kupkuru. Şimdi bunu temizleyeceğiz.
Oo, bakın şuradaki pisliği görüyor musunuz? Ah, yılların pisliği. Evet arkadaşlar, içeriden kuru peçete ve ıslak mendil getirdim. Bu üzerindeki kalıntı 15 yıl önce sürülen şu termal macunu temizleyeceğiz. Zaten gördüğünüz gibi o kadar hani katı olmuş ki yani direkt ilk şeyin üzerinden kalkmış yani, gördüğünüz gibi. Şurada biraz hassas davranın lütfen. Çünkü buradaki işlemciye zarar verebilirsiniz. Şöyle şu meşhur fırçamızı da alalım. Ben şu işlemciyi de merak ettim. Evet arkadaşlar, işlemcimizi görüyorsunuz. Şöyle netleştireyim. Gördüğünüz gibi çift çekirdekli bir işlemci. Intel ama AMD gibi bacakları var. Gördüğünüz gibi normalde Intel'lerde bu bacaklar olmaz. Gördüğünüz gibi. Tekrar yerine takalım. İyice oturduğuna emin olduktan sonra şu kilidi tekrardan tak. Taş gibi oldu. Aslında çok da sert değilmiş ya. Vallahi normal daha sert bekliyordum. Şu ıslak mendille şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu, parladı. Resmen kendimi görüyorum şu anda. Şimdi şurayı gördüğünüz gibi çok pislik. Şimdi orayı temizleyeceğiz. Tozu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir toz çıktı. Hala da çıkıyor. Bayağı güzel temizlendi orası.
Tamamdır arkadaşlar. Şöyle fanımızı da temizledik. İçini açıp aslında yağını da yenileyebiliriz ama dönüşünde herhangi bir problem yok. Yani sesinde bir sıkıntı yok. Şimdi açıp daha fazla zarar vermek de istemiyorum açıkçası. Şu an gerçekten her şey oldukça maşallah ayna gibi parladı gördüğünüz gibi. İşte şimdi termal macunumuzu yenileyelim. Benim şu anda kullandığım termal macun, önceden de zaten önceki videolarda da kullanmıştım. Pek kaliteli bir termal macun değil, standart bir termal macun. Ama bilgisayar zaten çok ısınan, ekran kartı olan bir model değil, eski bir bilgisayar olduğu için bunu kullanacağım. Eğer çok fazla sıkıntı yaratırsa termal macunu değiştiririm ama şu anlık bunu kullanacağım. Elimde şu anda bu var. Bu kadar yeterli. Hepsini tam sıkmıyorum. Biraz biraz hepsini sıktıktan sonra en son hepsini tam tekrardan sıkacağım. İyice termal macun dağılsın ve düzgün otursun diye. Tamamdır. Buralar çok güzel bir şekilde oturdu. Bazı vidalar biraz oksitlenmiş. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Yalama olabilir. Taş gibi oldu. Bu kasayı sökmek, tamamen sökmek istedim ama sökmek gerçekten zor. Vidaları söktüm ama bir türlü gelmedi. Zaten bizim amacımız şu fanı ve şu soğutucuyu yerinden çıkarmaktı. Bu şekilde çıkartabiliyormuşuz. Çok rahat bir şekilde çıkardık. Termal macunumuzu yeniledik. Fanımızı temizledik. Şimdi toparlayacağız. Şöyle RAM'lerimizi de takalım. RAM'lerimiz zaten gördüğünüz gibi resmen sıfır ya. Vallahi sıfır yani, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi tık diye oturdu. Hayır arkadaşlar, bu bilgisayarı dediğim gibi 2007 yılında aldık ama bundan önce 2001 yılında aldığımız masaüstü bir bilgisayarımız vardı. Beyaz renk böyle tüplü ekranı vardı. Böyle yuvarlak, hatta düz bir ekranı da yok. Kasamız da zaten eski bir kasaydı. İçerisinde Intel Pentium 4 işlemci vardı. Tek çekirdek 1.5 GHz'lik bir işlemci. 128 MB RAM, 32 MB GB nereden çıktı ya? 32 MB ekran kartı vardı. Yani oldukça eski. Yani FIFA 2005'i en son zor oynatmıştı. Ondan sonraki oyunlar zaten Yani açılmıyordu hiçbir şekilde. Çok düşük kalıyordu. Ondan sonra bu bilgisayar alınca bayağı bir sevinmiştik yani açıkçası. Bizim için çok üst seviyeydi bu bilgisayar. Ama o zamanlar tabii cahillik, bir laptop bakarken baktık paylaşımsız ekranlı var. Paylaşımlı ekran kartı var. Ekran kartlı olanlar var. Dedik ki paylaşımlı olumlu bir şey yani. Kendimizce olumlu sanıyoruz. Paylaşımlı ekran kartı daha iyi gibi düşünüyorduk. Gittik bunu aldık. Yani içerisinde oyunda oynadık şimdi. Allah var yani, çok şükür oyunlarımızda oynadık. Zevk de aldık. Ama daha iyi bir laptop alabilirmişiz. Ama yine de belki de diğer laptoplar aldığımızda birkaç sene içerisinde bozulacaktı. Bu laptop hiçbir şekilde bozulmadı. Yarı yolda da bırakmadı. Sadece Windows 7 yükleyemedik. Hatırlıyorum Windows 7 yüklemeye çalışmıştık ama Windows 7'yi bu bilgisayara yükleyemedik. Windows 8'i yani saçma bir şekilde yüklendi. Windows 10 yok, yüklenmedi. En iyi şekilde Windows XP çalışıyordu ama Windows Vista da iyi değildi. Windows XP gerçekten çok stabil, düzgün bir şekilde çalışıyordu. Ben tekrardan zaten bu bilgisayara şu an Windows XP yükledim. Arada nostalji olsun diye açıp kullanırım öyle. Hatta topladıktan sonra zamanımız olursa açarız da. Toplamaya devam edelim. Vidalarımızı şematik olarak söktüğümüz için o yüzden rahat bir şekilde tak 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 takabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. Bu bilgisayarda gerçekten çok aşırı derecede fazla FIFA 2007 oynadık. Özellikle abim çok fazla oynadı. Üniversiteye geçtiği için üniversiteye götürüyordu. Üniversiteye götürünce de biz evdeki eski bilgisayarı mecburen kullanmak zorunda kalıyorduk. O eski bilgisayarın FIFA 2005, bu bilgisayarda ise FIFA 2007. Çok fazla derecede oynadım. GTA Vice de aynı şekilde. GTA San Andreas'ta oynadım. Hatta yani oynadığım en efsanevi FPS oyunlardan biri olan Return Castle Wolfenstein diye bir oyun vardı. Eskilerden 2001 yılında yapılmış bir oyun ama gerçekten çok güzel bir oyundu. O oyunu bu bilgisayarda bitirmiştim. Ve hani o kadar hoşuma gitmişti ki tekrardan geçen sene bir daha baştan oynadım, bitirdim o oyunu. Yani mükemmel bir oyundu ya. Oynamanızı da tavsiye ederim gerçekten. Sadece Wolfenstein'in o oyunu değil, diğer oyunlarını da tavsiye ederim. Şurada iki vida var da biz bu iki vidayı nereden söktük onu hatırlamıyorum. Ha, bu arada bu Wi-Fi modemiymiş. Wi-Fi aygıtıymış. Şuradaki şu kablodan anladım. Artistik yaptık. Vidaları şematik olarak dizdik diye vida arttırdık. Ustanın iyisi demek ki vida arttırmış. O iki vida nerenin vidasıydı ya?
2,000 years later.
Evet, şimdi hatırladım. <laughs> Gördüğünüz gibi şuralarda da vidalarımız vardı ya. Hayatımda ilk kez burada vidası olan bir laptop görüyorum. Ondan dolayı demek ki unuttuk. Maalesef vida arttıramadık. Aslında taş gibi oturdu, vidaya da gerek yok ama biz yine de atalım vidamızı. Hard diskimizi tekrardan takalım. Evet arkadaşlar, toplama işlemimiz bitti. Şu etrafı bir toparlayalım. Hatta şu bataryamızı da takalım. Eğer bataryamızda şarj varsa bir açmayı deneyelim hatta. Çünkü şu anda kablosu bayağı uzakta. Şurası da kirlenmiş. Şunu temizleyelim. Cillop gibi oldu ya. Şöyle size ne kadar yaklaşsam o kadar iyi. Evet, bilgisayarımız çalıştı. Gördüğünüz gibi ışıkları yandı burada. Sesi de geliyor. Şuradan güzel bir hava üflüyor. Buz gibi bir hava. Bilgisayarımızın ekranı geldi. Şu an gösterebiliyor muyum? Bakayım. Oo, işte o efsane ekran. Windows XP. Bu bilgisayarı başka işletim sistemleriyle kurmak istiyorum. Denemek istiyorum aslında. Hatta bunun videosunu çekip mi çekeyim mi çekmeyeyim mi diye arada kaldım. Ama çekmek istiyorum. Bakalım eğer çekebilirsem paylaşırım. Bilgisayarımız açılsın, ondan sonra videomuzu da kapatalım. O mükemmel sesi de duyduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone de olun. Çünkü bu zamanlarda abone olmanıza gerçekten ihtiyacımız var. İhtiyacım var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Control.